Adnan. Çok şey kattın bize. Ben seni özleyeceğim. O güzel, zarif gülüşünü özleyeceğim. Ne olur gülümsemeni soldurma.
Tamam.
O çocuğu da öldürme. O ilk günlerdeki Rabia ol. Olur mu tekrar? Neşene kavuş.
Çok teşekkür ederim.
Adnancığım tebrikler. Hadi bakalım adaylar geliyor.
Dinlenip geleceksin zaten.
Biliyorum. Farkındayım. Öyle yapacağım.
Arkadaşlarımla
Vallahi gitmek başka bir duygu ama.
<laughs> Hadi bakalım sen de Gamba ilişkine devam et.
Evet, bugün final günümüzdü. Eleme potasındaydık. Ben ayağa kalktım. Gerçekten o ayağa kalktıktan sonraki yaşadığım duygusal, aşksal, romantiksel anlar bir an aklımda canlandırdım ve bu evin gerçekten özel bir ev olduğuna, okul gibi gördüğüme, bir aylık süreçte eğer dışarıda çıksaydım bu evin bana gerçekten bir şeyler kattığına inandığıma geliyorum. Güzel bir ev ve önümüzdeki hafta bu eve yeni bir barış, yeni bir gün doğuşuyla geleceğim. Buradan da size bunu göstereceğim. Teşekkür ederim.
Beyler oturun, rahatsız olmanıza hiç gerek yok.
Direkt laf sokarak geldi ya maşallah.
Sakallar uzun ama sözünüz dinlenmiyor diye görüyorum sanki.
Yalnız yaşıyorum. Tekstil firma sahibiyim.
Evde gittikçe tekstilci doluyor.
İkinizle en son vedalaşacağım.
Biz zaten görüşüyoruz.
Eşyalarımı sen getir bebeğim. Tamam. Tacımı istiyorum.
<laughs> Hepsini getireceğim, merak etme.
Hediyelerimi.
Tamam, hepsini getireceğim aşkım.
Tuğçe'cim.
Problemimiz olmadı.
Mutlu ol kendine. Sen de çok mutlu ol. Çok tatlı bir kızsın.
Sen de çok iyi bak kendine.
Kendine dikkat et.
Sen de. İnşallah çok mutlu olursun.
İnşallah.
Seninle tanıdım ama Gerçekten iyi bir kızsın.
Evet. Kararlı ol. Ne istediğine karar ver. Çok mutlu olursun.
Tamam canım, sen de. Ay, evin huzur kızı.